Hepinize merhaba. Bugün Roblox'ta sizinle birlikte Piggy oynayacağız. Bir de takip etmeyi, beğenmeyi, yorum atmayı, bir de paylaşmayı unutmayın. Bir de yorumlara geçmiş olsunlarınızı bekliyorum. Bu ne ya? Ee, arkadaşlar ben bunu geçtiğim zaman videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, son bir dakika. Ben videoyu devam ettiririm bu olduğu zaman. Sadece haber vermek istedim. Evet arkadaşlar başladı. O yüzden devam ediyoruz. Oyun bitmiş. Evet. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu oyunu en fazla bir iki tur yapabilirim arkadaşlar bu arada. Çünkü acayip hastayım. Ve e, on beş saniye bekliyoruz arkadaşlar burada. Şimdi ben ölmüşüm. Natyal Impostor ölmüş. Ben nereden biliyorsun ya? Nazaket ölmüş. De. Ben oyuna geldiğimde böyle değildi. Niye böyle oldu ya? Ha, bir gün önce demiştim o da hastane bölüm. Karnaval bölümü diyelim. Hepimiz karnaval bölümü dedik arkadaşlar. Bunu desem bu. Evet arkadaşlar. Karnaval bölüme giriyoruz. Tamam hadi girin. Ee, oyuncu. Oyuncu kazanıyor. Hop. Ha, oyuncu. Evet, oyuncu kazanıyor arkadaşlar. Hadi oyuncu. Evet, umarım ben olurum. Beş kişi arasında umarım ben olurum ya. Zeynep Yıldırım oldu. Ya niye Zeynep Yıldırım? Niye ben değil? Hazır olsanız iyi olur. Bye. Senin için geliyorum. Ben korkmaya başladım. Ben mal gibi diye ilerliyorum. Ben ilerlemiyorum. Ben kaçmak istiyorum. Hı. Buraları inceliyoruz. Buraya için kırmızı kilit lazım. Kırmızı kilidi arayalım arkadaşlar. Ok, ok su tabancası lazımmış. Ok içinde arkadaşlar. Şimdi mor. Ne yaşadığını bilmiyorum ama belki bir yerde işe yarar diye aldım arkadaşlar. Domuzcuk yanında.
Allah Allah. Ne yapıyor bu? Bilmiyorum. Ama benim peşimde. Benim mi peşimde? Allah Allah Allah. Kaç kaç kaç. Kaç. Akşam buraya geldim. Tahta yok. Tahtayı bulun. Ben bulamam. Üşeniyorum. Yoksa ben burada sonsuza kadar saklanacağım. Hop. Hop. Buradan çıkıyorum. Çıkıyorum. Domuzluk beni görmedi. Mal gibi beni görmedi. Arkandaydım lan, arkanda. Aa, tamam. Bana mı geliyor? Hayır. Evet, burada ne var? Ne arıyorum? Ha, labirent. Buralarda çok korkuyorum arkadaşlar. Ha, oradaymış arkadaşlar, gördüm. Aa, hızlı koşma. Hızlı koşmayı buldum arkadaşlar. Altı şey istiyor hızlı koşma. Tamam, o zaman enerjiyi biriktirelim arkadaşlar. Hızlı koşalım. Beni niye takip ediyorsun hacı? Vallahi beni takip ediyor. Bas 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 bas. Ölmedim. Ha, ha. Ödüm koptu. Ya. Ödüm koptu arkadaşlar. Oo. Oo. Mimi, burada şeyler varmış. Şeytan. Görmeyeyim. Aa, köpek. Köpeği alırım belki. Onun için de şeytan. Bir de arkadaşlar ben bu oyuna bir daha gireyim. Çünkü böyle iki saat beklememiz lazım oluyor. Evet, bir daha giriyorum arkadaşlar. Hadi giril. Evet, oyuna giriyorum. Nerede doğdum ben ya? Beni görmeyin. Beni görmediniz değil mi?
Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Ya nasıl bir oyunmuş bu ya? Bir daha giriyorum. Benim doğacağım yerin. Nasıl bir yerde doğdum ben ya? Öf. Sucuk game. Arkadaşlar sucuk game. Squid Game'in sucuk game hali. Sucuk game. Du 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 du. Da da du. Ciao ciao ciao. Evet arkadaşlar oyna diyorum. Bu ne? Şimdi nasıl boktan bir yerde doğdum? Hmm. altı kere iki sıfır etmez. Lan. Ha geliyor. Geliyor, geliyor. Ha ha. Ödüm, ödüm koptu. Ha, ödüm koptu arkadaşlar. yirmi saniye dayanacağım. yirmi saniye. İki tane oyun kazanınca zaten video bitirmek zorundayım. Ha ha. Ha. Alara kaç Alara. on saniye dayan Alara. Arkada yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Kazandık. Ben ölmedim. Ben ölmedim. Ben ölmedim. Ben ölmedim. E ben bunu. Ya umarım ben olurum. Tabii herkes oyuncuya ot, ot diyorum. Oy verince. Oy verirse. Evet, yedi saniye bekliyoruz. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi oylarımızı verelim. Nerede? Ben galeri bölümü diyorum. Ben galeri bölümü diyorum. Evet, şarkı oyunu verdiğine göre beraberlik. Beraberlik. Haber oyuncu olsun. Ben oyuncuya oy veriyorum. Diğerini siz bilirsiniz.
Oyuncu botu seçildi ya. Ne tamam, herkes oyuncu botu verdi ki ben de oyuncu botu seçtim. Aha. Süper Lion ebe. Ebe diyorum. Domuz. Al. Hazır olsanız iyi olur. Bye. Yine mi ya bu yazıyor? Senin için geliyorum. Egel'in için gelsen bence. Egel'in için gel. Benim için değil. Bu sefer en iyi oynayışımı yapacağım. Beni sinirlendirmeyecektiniz. Siz istediniz. Domuz neredesin? Uyan. Domuz uyan. Mavi anahtarı alayım. De bilmiyorum. O, o arkamdan adam geldi, ödüm koptu. O kim? Aa, polis geliyor. Polis bizi yoklayacak. Kaç. Polis benim tam yanıma geldiği zaman hızlı koşacağım. Oh, oh! Benim arkamda niye beliriyorsun? Bir daha girin. Arkadaşlar zaten bir kere daha kazandığım zaman videoyu bitirmek zorundayım. Hasta olduğumu söylemiştim zaten. Hadi açıl ya. Şurubumu içeceğim. Niye? Açık verince düzeliyordu. Bir daha çıkıp gelin. En mantıklı bir daha çıkıp gelin. İki saat beklemeyelim arkadaşlar. Hadi giril. Girilsene. Aha, aha. Chapter. Oyna. Yes, farklı bir yerde doğdum. Burası daha kötü. Evet. Bir dakika, burası az önceki yer değil mi? Akşam az önceki yer. Lan? Hı? Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya? Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Oyna. Ah çok iyi. Herkesin olduğu bir yerde doğdum. Tam oyun bittiği zaman doğdum arkadaşlar. En çok, en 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 çok diyorum, en güzel yer. Ee, galeri bölümü. Hayır P Z L mi? Ha, P Z L pizza demek. Çok tanıttım ne olur ben bilmiyorum. Bir şeyin kısaltılmış ama neyin kısaltılmış? Mesela galeri bölüm üç. Oyuncu. Veya tak. Tak girelim. Tak değil oyuncu ya. Oyuncuya girdik arkadaşlar. Ha, üç tane. Tak olmasın en kötü yer. Arkadaşlar biz bittik. Tak çıktı. Ne oluyorlar? Kafalarını sallıyorlar. Abi de kızık mısınız? Aa. Evet. Keşke altıma beş takmayı unutmasa, unutmasaydım. Burada bayağı korkacağım. Tak kim oluyor? Tak ne? Burada biz ne yapıyoruz? Taklar yavaş mı? Yerde sürünüyorlar gibiydi. Orada. Tak nerede? Takları tak. Tak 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 tak. Tak ben mi? Niye ben takım? Niye tak benim? Adam öldürmem lazım hemen. Tagın o olması için adam öldüreceğim. Bakayım. Açıl. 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 Yine aynı yere geldim arkadaşlar. Sonsuz bir kavram. Lan ben kemiği nereden bulayım sana ya? Bir de kemik istiyor gelmiş. Ben senden kemiği nereden bulayım? Gelmiş ben ne kemik? Lan bir tane çekiciysin. Ben yirmi saat boyunca tak mı kalacağım? Adam zaten bug yapmış.
Aha bug'ı ben de buldum. Zıplayabiliyor muyuz? Tamam. Çok güzel bir performans benden. Adam yok mu ya? Ya. Tamam hadi kazandım. Ya biz, beni oraya götür. Çekiç bulun. Çekici adam da olabilir. Aa, herkes tak, bir tek o adam tak değil. Kötü. Aha orada. Gel buraya. Proto tak oldu. Ya. Ben iki saattir susuyorum. Yayında olduğum, ay yayın diyorum. Videoda olduğumu unutmuşum. Pardon arkadaşlar. Hadi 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 gel buraya, gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Biz burada iki saat neyi bekliyoruz? Bir tane adam öldüreceğim. Bir tane ya. Bir tane de mi öldüremiyorum? Şimdi kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç. Kaç. Gel. Hop. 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 Vallahi da kaçtım. Zıplama yeteneğim bayağı varmış. Hop. Hop. Lan gelsinler atlayacağım. Allah Allah. Ne oldu? Öldün mü? Kime be? Sen. Seni mi öldüreceğiz? Ha, bir sürü derdin arasında seni mi öldüreceğim? Bir sürü derdin arasında bir de sen çıktın ha. Lan oyun baktı kaldı. Tamam. Lan. Lan. Kapı dışı kaldım. Hoca beni dışarıdan attı.
Hiçbir şey yapmadığım halde ebelikten çıktım. Sıçtım. Lan adam. O kim? Öldürün. Ya ne güzel ebeydi. Ay ne güzel. Ebelikten çıkmıştım. Ben ne yapıyorum ya? Ya bir de çok pardon arkadaşlar. Bazen videoda olduğumu unutuyorum. Arkadaşlar burada yapmanız gereken tek bir şey var. Ebeyi bulmak. Bir de şey kaleciyseniz bir tane taktik verim. Topun kaleye girmemesi için, ay gol olmaması için topun kaleye girmemesi lazım. Lan! Arkadaşlar çok pardon. Çok pardon. E burada ilerle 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 ilerle. Çok fena terliyorum. Çok fena hastayım bir de. Neredesin? Tramvaya gireceğim artık. Sıkıntı. Gel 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 buraya gel gel gel. Gel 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 oraya tamam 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 tamam. Neredesin abi ya? Kazanmam lazım kazan kazan. İnanılmaz terliyorum abi.
O abim beni çağırdığını duydum hazır. Artık halüsinasyon sesleri duyuyorum arkadaşlar. Ve bu çok kötü. Halüsinasyon sesleri duyuyorum. Ha, çok sesler duyuyorum. Ne bu ne ya? Aa, başım. Başım çok kötü ağrıyor. Aa. Evet arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken tek bir şey var. Bu oyunu yenmek. Hadi lütfen abi. Çok fena terliyorum. Artık nereye gideceğimi şaşırdım. Evet arkadaşlar, burada da ebeyi bulmam, bulmaya çalışıyoruz derken benim başım öyle bir döndü. Ben şurup içmem lazım. Hep, hep görüşürüz arkadaşlar. Yeni videoda sizinle birlikte oynayacağım. Bir de e, oyunları göstereyim, hangi oyuna gireceğimi de yazın. Evet arkadaşlar, burada durdurup bakarsınız. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videomda görüşürüz. Hadi bay.